İnsülin, hücrelerinizin kapılarını açan bir anahtar gibidir ve şekerin enerji için kullanılmak üzere içeri girmesini sağlar. Onu, vücudunuzun gün boyunca devam etmesi için ihtiyaç duyduğu yakıta erişmesini sağlayan çok önemli bir parça olarak düşünün. Yemek yediğinizde vücudunuz karbonhidratları şekere, yani glikoza dönüştürür. Bu işlem ağzınızda başlar ve sindirim sisteminiz boyunca devam ederek yediğiniz besinleri vücudunuzun kullanabileceği bir enerji formuna dönüştürür. Bu glikoz kan dolaşımınıza girer ve işte burada insülin devreye girer. Glikozun düzgün bir şekilde yönetilmesini ve en çok ihtiyaç duyulan yere yönlendirilmesini sağlar. Pankreasınız tarafından üretilen bir hormon olan insülin, hücrelerinize kandaki glikozu emmeleri için sinyal gönderen bir haberci görevi görür. Bu hormon, vücudunuzun enerji dengesini ve genel sağlığını korumak için hayati önem taşır. Bu süreç, vücudunuza düzgün çalışması için ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. İster egzersiz yapıyor, ister çalışıyor olun, ister sadece günlük aktivitelerinizi gerçekleştiriyor olun, insülin bu görevleri verimli bir şekilde yerine getirmeniz için gereken enerjiye sahip olmanızı sağlamaya yardımcı olur. İnsülin olmadan şeker ihtiyaç duyan hücrelere ulaşamayarak kan dolaşımınızda dolaşır. Bu, zamanla zararlı olabilen yüksek kan şekeri seviyelerine yol açabilir. Bunu evlere şeker paketleri taşıyan bir dağıtım kamyonu gibi düşünün. Her ev, çalışmak için glikoza ihtiyaç duyan vücudunuzdaki bir hücreyi temsil eder. İnsülin, şekerin teslim edilmesini sağlayarak kan şekeri seviyenizin sağlıklı bir aralıkta kalmasını sağlar. Bunu yaparak diyabet gibi hastalıkları önlemeye yardımcı olur ve vücudunuzun sistemlerinin sorunsuz çalışmasını sağlar. Şimdi dağıtım kamyonunun evlere geldiğini ancak kapıların açılmadığını hayal edin. İnsülin direncinde olan şey esasen budur. Hücreleriniz insülinin etkilerine karşı dirençli hale gelir ve bu da glikozun girmesini zorlaştırır. Sonuç olarak pankreasınız çok çalışmak zorunda kalır ve glikozu hücrelerinize sokmak için giderek daha fazla insülin üretir. Bu, kan dolaşımınızda hem glikoz hem de insülin seviyelerinin yüksek olmasına yol açar. Zamanla bu, prediyabet adı verilen bir duruma ve sonunda pankreasınızın artık insülin talebini karşılayamadığı tip 2 diyabete yol açabilir.
İnsülin direnci genellikle erken evrelerinde sessizdir. Yani yıllarca fark edilebilir, hiçbir belirti yaşamayabilirsiniz. Bununla birlikte durum ilerledikçe bazı yaygın belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Bunlar arasında artan susama, sık idrara çıkma, özellikle geceleri ve özellikle karın çevresinde açıklanamayan kilo alımı sayılabilir. Diğer belirtiler arasında yemek yedikten sonra bile artan açlık, yorgunluk ve düşük enerji seviyeleri, konsantre olma zorluğu ve boyun, koltuk altları veya kasıklarda cildin koyulaşması gibi cilt değişiklikleri yer alır. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, altta yatan nedeni belirlemek ve uygun tedaviyi almak için doktorunuza danışmanız çok önemlidir. İnsülin direncinin kesin nedenleri tam olarak anlaşılamamış olsa da birkaç faktör önemli bir rol oynamaktadır. Başlıca suçlulardan biri özellikle karın bölgesindeki yağ olmak üzere aşırı kilodur. Yağ hücreleri, insülinin düzgün çalışmasını engelleyebilen hormonlar ve diğer maddeleri serbest bırakır. Diğer faktörler arasında fiziksel hareketsizlik, genetik, yaş, risk yaşlandıkça artar ve Afro-Amerikan, Hispanik ve yerli Amerikan bireyleri gibi belirli etnik kökenler yer alır. Polikistik over sendromu, PCOS, gebelik diyabeti ve hormonal bozukluklar gibi bazı tıbbi durumlar da insülin direncine katkıda bulunabilir. Domino etkisi, tedavi edilmeyen insülin direncinin komplikasyonları. Tedavi edilmezse insülin direnci bir dizi ciddi sağlık sorununa yol açabilir. En bilinen komplikasyonlardan biri yüksek kan şekeri seviyeleri ile karakterize kronik bir durum olan tip 2 diyabettir. Diyabet, kan damarlarına ve sinirlere zarar vererek kalp hastalığı, felç, böbrek hastalığı, sinir hasarı ve görme sorunları riskini artırabilir. İnsülin direnci ayrıca yüksek tansiyon, yüksek kolesterol ve yağlı karaciğer hastalığı dahil olmak üzere diğer metabolik bozukluklarla da bağlantılıdır. Genellikle metabolik sendrom olarak adlandırılan bu durumlar, dünya çapında önde gelen ölüm nedeni olan kardiyovasküler hastalık riskini önemli ölçüde artırır. Sessiz tehdidi ortaya çıkarma, insülin direncini teşhis etme. İnsülin direnci, zamanla sessizce gelişebilen, genellikle belirgin bir belirti göstermeyen ve sağlığınız için sessiz bir tehdit oluşturan bir durumdur. İnsülin direncini teşhis etmek zor olabilir çünkü erken evrelerde genellikle fark edilebilir semptomlara neden olmaz. Birçok kişi, daha ciddi sağlık sorunlarına yol açana kadar buna sahip olduğunun farkında olmayabilir.
Doktorunuz muhtemelen size tıbbi geçmişinizi, ailenizde diyabet geçmişini ve diyetiniz ve egzersiz rutininiz dahil olmak üzere yaşam tarzı alışkanlıklarınızı soracaktır. Bu bilgiler, risk faktörlerinizi ve olası insülin direnci belirtilerini anlamanıza yardımcı olur. Ayrıca kilonuzu, kan basıncınızı kontrol ederek ve herhangi bir fiziksel insülin direnci belirtisi arayarak fizik muayene yapacaklardır. Bu belirtiler arasında özellikle boyun ve koltuk altlarında koyu cilt lekeleri ve deri çıkıntıları yer alabilir. Tanıyı doğrulamak için kan testleri çok önemlidir. Bu testler, vücudunuzun kan şekeri seviyelerini nasıl yönettiğinin net bir resmini sağlar. Açlık kan şekeri testi, gece boyunca aç kaldıktan sonra kan şekeri seviyenizi ölçer ve vücudunuzun besin alımı olmadan glikoz seviyelerini ne kadar iyi koruduğuna dair bir gösterge verir. Glikoz tolerans testi ise şekerli bir içecek içtikten sonra vücudunuzun şekere verdiği tepkiyi ölçer. Bu test, vücudunuzun şekeri ne kadar verimli işlediğini görmeye yardımcı olur. Doktorunuz ayrıca kolesterol seviyelerinizi, karaciğer fonksiyonunuzu ve insülin seviyelerinizi değerlendirmek için başka kan testleri de isteyebilir. Bu ek testler, metabolik sağlığınızın kapsamlı bir görünümünü sağlamaya ve insülin direnci ile ilgili diğer olası sorunları belirlemeye yardımcı olur. Mücadele etmek, insülin direnci için tedavi seçenekleri. İyi haber şu ki, insülin direnci yaşam tarzı değişiklikleriyle ve bazı durumlarda ilaçlarla tedavi edilebilir ve hatta tersine çevrilebilir. Tedavinin temel taşı, kilo vermeyi, dengeli beslenmeyi ve düzenli fiziksel aktiviteyi içeren sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemektir. Vücut ağırlığınızın yalnızca %5 ila 7'si kadar küçük bir miktar kilo vermek bile insülin duyarlılığını önemli ölçüde artırabilir. Doktorunuz ayrıca insülin duyarlılığını artırmak ve kan şekeri seviyelerini düşürmek için metformin gibi ilaçlar önerebilir. Sizin için en iyi tedavi planını belirlemek için doktorunuzla yakın bir şekilde çalışmanız çok önemlidir. Korunmak önemlidir. Daha sağlıklı bir siz için yaşam tarzı değişiklikleri. Günlük rutininizde küçük tutarlı değişiklikler yapmak, genel sağlığınız ve esenliğiniz üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. İnsülin direncini önlemek, komplikasyonlarını tedavi etmekten çok daha kolaydır.
Erken müdahale ve proaktif önlemler sizi bir ömür boyu sağlık sorunlarından kurtarabilir. Sağlıklı yaşam tarzı seçimleri yapmak, bu durumun gelişme riskini önemli ölçüde azaltabilir. Evde yemek pişirmek, taze ürünleri tercih etmek ve aktif kalmak gibi basit eylemler büyük bir fark yaratabilir. En önemli adımlardan biri, dengeli beslenme ve düzenli egzersiz yoluyla sağlıklı bir kiloyu korumaktır. Bir sağlık uzmanıyla düzenli olarak görüşmek de yolunuzda kalmanıza yardımcı olabilir. Meyveler, sebzeler, tam tahıllar, yağsız protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir diyete odaklanın. Bu besinler, vücudunuzun fonksiyonlarını destekleyen ve kendinizi enerjik hissetmenizi sağlayan temel besinleri sağlar. Şekerli içecekler yerine suyu tercih edin ve işlenmiş gıda, doymuş ve trans yağ ve ilave şeker alımınızı sınırlayın. Besin etiketlerini okumak, bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Haftada en az 150 dakika orta yoğunluklu aerobik aktivite veya 75 dakika yüksek yoğunluklu aerobik aktivite ile birlikte haftada en az 2 kez kas güçlendirici aktiviteler yapmayı hedefleyin. Tutarlılık anahtardır. Bu nedenle keyif aldığınız aktiviteler bulun ve bunları rutininizin düzenli bir parçası haline getirin. Sağlığınızın kontrolünü elinize alın, erken teşhis ve harekete geçme. İnsülin direnci ciddi bir durumdur. Ancak özellikle erken evrelerinde genellikle önlenebilir ve tedavi edilebilir. Nedenlerini, semptomlarını ve risk faktörlerini anlayarak sağlığınızı korumak için proaktif adımlar atabilirsiniz. Riskiniz konusunda endişeleniyorsanız veya herhangi bir semptom yaşıyorsanız, doktorunuzla konuşmaktan çekinmeyin. Tip 2 diyabet ve diğer ciddi sağlık komplikasyonlarının başlamasını önlemek veya geciktirmek için erken teşhis ve müdahale çok önemlidir. Unutmayın, bilgi güçtür ve bugün sağlığınızın kontrolünü elinize almak, daha sağlıklı ve daha parlak bir yarına yol açabilir.